Hayriciğim, ben seni bir şey mırıldanırken bile duymadım.
Öyle mi? Şimdi duyacaksın o zaman. Haydi dinle bak şimdi on numara sesimi, benim harika cevherimi. Sen hayretle bakarken, Hayri neymiş derken herkesi mest edecek. Hayri söylüyor şimdi, sesi kötü diyen kimdi? Çıksın karşıma görsün sesimi.
Geldim yine mahalleye, baktım etrafa, baktım etrafa. Hayri hemen çağırdı top oynamaya. Basri amca yanlışlıkla girdi sahaya, girdi sahaya. Hayri'nin şut geliverdi tam kafasına. Ne ettin Hayri, ne yaptın Hayri? Bizi artık Basri amca affetmez gayrı.
Mesele çakal olmakta değil yeğen. Asıl mesele çakallarla dans edebilmekte.
Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, patlayacağız. Vuracağız, kıracağız, bu maçı da alacağız.
Adana, Adana, Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kopmalı kaçıyor son ses. Mugo vallahi hadi bu cigaramız enfes. Boş kafayla yaptın lan ses kes. Ramo Armanız hadi çöz bize bomba. Tekine torbacıya veririz sonra. O işler öyle olmuyor usta. Tekrar yok isyan tetik vizyonda. Kalk kardeş üç beş bir şey yapa. Rüyamda gördüm şu bankayı soya. Gittiğimiz gibi direkt paket ola. Nezarette yine mevzu çıkarta.
Evet,
Adana çocuğu bu, ayıktın güzelim. Mahkemeye gidip ifade verelim. Kafamız güzelken adliyeye girelim. Manitayı ayarla ben çok severim. Üç var beş var beş yok üç yok. Gören diyecek torbacı satın alıyor. Şeker diyorsun kardeş hızlandırır seni. Bir kapak cigarayla patlatır beni.